Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Fırında terbiyeli kanat yapacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şöyle bir tepsim var. Fırın tepsim. Burada da 2 kilo kanat. Önce sıcak suda beklettim. 2-3 su yıkadım. Burada 4 diş sarımsak rendelenmiş. Bir dolu kaşık yoğurt. Bir kaşık salça. Tuz, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, kekik, pul biber. 2 yemek kaşığı hakiki zeytinyağı. Güzelce terbiyesini verelim. Bu lezzeti yaparsanız çok güzel bir lezzet yakalarsınız arkadaşlar. <coughs> Biber boğazıma kaçtı. Kaç gündür şey yükleyemiyordum arkadaşlar. Mantı falan sıkıyorum evden, sipariş. Kanadımız tamam arkadaşlar. Şimdi bunu bir 2 saat bekleteceğim. Terbiyesini içerisine çeksin, sosunu, baharatını. Sonra fırına vereceğim. Dinlendi arkadaşlar. Şimdi 200 derece fırına götürüyorum. Tavuğun yanına bir de tereyağlı bakın. Yağ eridi. Kendi yaptığım erişteyi pişirdim. Bakın arkadaşlar, nar gibi kızardı.
Arkadaşlar destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun kanalıma. Abone değilseniz abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.